Deniz.
Asım özellikle yüzmeye gitmek istiyor. Sen altını temizleme bir anda. Bak bakalım nasıl. Ama çamaşır işine falan.
84'te 65.
Yalnız bak maç oluyor. Herkes üstten zıplıyor. Uğur alttan geçiyor. Niye taşısın ya, ben mi çekeyim?
Geleceğim şimdi.
İdmanımız var. Bizim idmanımız var.
Çeksene şunu. Çeksene.
Başkanı koy.
Ya işte sezon başı başladığımızda da hep diyorduk ya, nerede başladığımız değil, nerede bitireceğimiz önemli. İnşallah hedeflediğimiz yere doğru koşuyoruz. Tabii işin başında bazı aksaklıklar oldu. Yani performansımızı yükseltemedik. Oyuncularımız sakatlandı. Ondan dolayı oyuncu performansını da yükseltemedik ama burada 3-4 haftadır önemli bir ivme var gerçekten. Oyuncularımız da daha iyi duruma geldiler. Daha güvenli oynuyorlar. Daha fizik açıdan da iyiler. <clears throat> Sakatlıklar da ortadan kalktı. Kentin de inancı daha da arttı oyunculara. Oyuncular bunun da farkında. Bu rahatlığı da yaşıyorlar. Çünkü işin en başında işte biraz sıkıntı olduğunda yani yeteri kadar güven olmadığını düşünüyorlardı. Şimdi durum biraz daha farklı. İyi oynamaya çalışıyoruz. Her maçı kazanmaya çalışıyoruz. Bugün de öyle bir maçtı. Rakip ilginç bir rakip. 12 puanı var. Edirne'ye hükmen mağlup olmuş. O maçta öndeydi. 1-0 o da kazanmış olsaydı 15 puan olacaktı. Yani maça çıkarken biz 17, onlar 15. Çok sıradan bir rakip gibi görünüyordu ama kesinlikle öyle değil. Evet, çok iyi belki savunma yapmıyorlar ama atağa çok iyi çıkıyorlar. Zaten kazandıkları maçları da bu şekilde kazandılar. Önde etkili oyuncuları var. Önemli bir maç kazandık. Hem kendimize güven açısından hem bir adım daha atma açısından. Şimdi haftaya gideceğiz Kocaeli'ne ve ondan sonra da Erok maçı var. Hedefimiz şu iki maçta alabileceğimiz en yüksek puanı alıp devreyi kapatmak. Yani her maçı içeride dışarıda rakip kim olursa olsun kazanmak üzerine oynuyoruz ama kendi adıma söyleyeyim, oyunun içinde eğer başka şeyler görürsek kazanamayacağımız oyunda kaybetmemeye çalışıyoruz. Bu da önemli çünkü bu grup hakikaten çok ilginç bir grup. Enteresan sonuçlar oluyor. Dolayısıyla alacağımız her puan bizim için çok önemli. Burada önemli olan işin sonuna kadar bu yarışın içinde kalabilmek. Çünkü son anda bile bu ip göğüslenebilir gibi görünüyor. O yüzden inşallah bu ivmeyi daha iyi oynayarak, daha güçlenerek devam ettirmek istiyoruz.
Haftaya Kocaeli maçı var hocam.
İşte orada da gidip kazanmaya oynayacağız ama oyuna bakacağız. Yani kazanamıyorsak kaybetmeyelim, en kötü puan alalım orada. Hedefe oynuyorsanız her maçı kazanmak için oynamak önemli ama stratejik olarak bazen alınacak puanlar da sizi o potanın içinde tutar ve belki de şampiyon yapar. Yani ben Bakırköyspor'dan bir puanla Süper Lig'den Bank Asya Ligi şimdiki o lige düşmüş ve bir sene sonra da bir puanla bir üst lige çıkamamış bir adam olarak bir puanın zaman zaman ne kadar önemli olduğunu iyi biliyorum.
Tabii ki hep bir puan bir puan bir yere götürmez ama kritik yerlerde alınan bir puanlar sizi o işin içinde tutar ve ipi göğüslemenizi sağlar. Herkes kazanmak istiyor, her zaman kazanmak istiyor. Bizim seyircimiz de öyle. Çok istekliler. Biz de istiyoruz. Keşke her maç çabuk çabuk kazansak, bitse gitse ama zor, gerçekten zor grup. Yani enteresan bir grup ama bir ivme yakaladık. İnşallah sonuna kadar devam ederiz.
Hocam yağmur bizi olumsuz etkiledi mi oyun tarzımızı? Fazla da zorlanmadık ama.
Yani çok zannetmiyorum. Fazla zorlanmadık. Yani bugün taktik anlamda, teknik anlamda iyi oynadık. Zaman zaman savunma adına, yani takım savunması adına zaman zaman eksiklerimiz oldu. O da biraz skorun vermiş olduğu bir rahatlık getirdi ama tehlikeli bir takımdı. Arkadaki savunma oyuncularımız da çok kritik müdahaleler yaptılar 2-3 tane. Onları da kutluyorum. Zaten onlar da onun için varlar orada. Ya taraftar gün geçtikçe bu takıma güveniyor. Daha çok destek vermeye başlıyor. Ya inşallah bu ivme işte takım taraftarı itecek, taraftar takımı itecek, karşılıklı daha böyle bir kartopu gibi büyüyerek gideceğiz inşallah. Ha, arada sıkıntılar olabilir. Önemli olan işte o sıkıntılarda ne tepki verdiğimiz. Çünkü futbol, futbolcular, takımlar çok kırılgandır. O kırılganlığa dikkat etmek lazım. Her zaman destek olmak lazım ama ben en azından şunu görüyorum. Bu takım destek verilmeye değer bir takım. Oynadığı oyunla, gösterdiği mücadeleyle. Onun için bu takıma destek vermeye devam etsinler. Biz en azından sonuna kadar götürmek istiyoruz. Şampiyonluk için kesin bir şey konuşmam. Sevmiyorum net şey konuşmayı, kesin konuşmayı. Bu işin ne olacağı belli olmaz ama hedefimiz sonunda şampiyon olabilmek. Oraya gidebilmek için de kimsenin şüphesi olmasın. Elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız.